Hay ben senin gibi telefonun. Alo.
Ali? Ali ne yaptın? Buldun mu?
Yenge sesin kesik kesik geliyor.
Alo.
Alo. Alo. Oh, şükürler olsun.
Konuşamadın mı?
Yok yani ben Ali'yi duydum ama o beni duyamadı.
Bulduklarına ve iyi olduklarına eminim.
Umarım. Umarım öyledir. Babam? Hayırdır?
Yapacak bir şey yok kızım. Otur otur nereye kadar? Kızım, Asiye ile Mustafa'yı yalnız bırakmayın. Zor zamanlardan geçiyorlar. İkisinin de aklı başında değil. Öfke ve inatla hareket ediyorlar. Yalnız bırakma. Senden rica ediyorum. Ha?
Olur Osman babam, merak etme.
İyi, bana müsaade. Ali nereye kayboldu?
İşle ilgili bir telefon geldi de.
Sen burada mı kalıyorsun kızım?
Biraz daha durayım ama erken gelirim.
İyi. O zaman Allah'a emanet ol. Ha?
Ya bomba düzeni nedir arkadaş? Nasıl bir manyak bu herif ya? Neyse. Hazan, şimdi senin bir ifadeni almamız lazım. Tabii ondan önce oraya bir olay yeri ekibi göndermemiz lazım ki bir incelesinler. Vallahi ucuz yırttınız ha.
Ee, ben önce eve uğrasam olur mu?
Ya e, tabii tabii kusura bakma haklısın.
Ulan nefes delirmiştir meraktan.
Delirmiştir kardeşim. Beni de aradı ama konuşamadık. Çekmiyor burada telefon.
Yapma ya.
Hadi oyalanmayalım o zaman hadi.
O zaman Hazan seni Ferhat eve bıraksa ben karımın yanına gideyim. Ferhat.
Olur. Bırakalım bakalım.
Haydi akşam haberleşir toplaşırız. Haydi.
Güle güle.
Allah'ım sana şükürler olsun.
İyisin değil mi abla?
İyiyim.
Yakalandı mı o manyak?
Yok, kaçtı. Ama yakalanır. Yakalanır.
Allah senden razı olsun.
Estağfurullah teyze. Ne demek?
Sağ ol oğlum. Başka ne diyeyim ki?
Şey deme. Sen sağ ol. Geçmiş olsun Hazan Hanım. Görüşürüz.
Teşekkür ederim.
Tahir. İyi misin?
İyiyim, iyiyim çok şükür. Kurtardık. Bir şey yok, durumu da iyi.
E Tarık?
Tarık biz içeri girdiğimizde kaçtı. Kayboldu galiba.
Tamam sen yorulmuşsundur. İçeri geç biz de Hazan'ı arayalım olur mu?
Tamam. Yorma kendini.
Nefes aray.
Nefes.
Hazan, iyi misin?
İyiyim, iyiyim. Tahir ve Ferhat sağ olsun. İyiyim.
İyi sevindim. Sesi iyi geliyordu.
İyi çok şükür.
Geliyordu.
İyi, iyi, iyi çok şükür.
Nasıl bir manyak bu?
Armut işte, dibine. Babası ne olacak ki kendine olsun.
Doğru diyorsun. Yakalanır ama değil mi?
Bence fazla uzağa gidemez. Ana.
Merhem oldunuz mu alemin derdine, kurtardınız mı alemi? Çözdünüz mü her bir şeyi?
E bravo size. Ama burada Mustafa abinizle Asiye yengenizin yuvası çatır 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 da siz daha dün tanıdığınız insanların derdine koşup onların derdiyle dertleniyorsunuz. Ya bravo size, pek asillikli davrandınız. Tıpkı mum gibisiniz, dibinize kör yanaysınız. Ha bir kere de şu sofrada birlikte yediğiniz, divanda beraber oturduğunuz, sobasında beraber ısındığınız insanlara bir sorun bakalım. Bir derdiniz var mı? Bir sıkıntınız var mı deyin. Aç mısınız, tok musunuz deyin. Ama nerede?
Anneme de kızamıyorum ki. Haklı. Osman babam giderken gözlerimin içine bakıp Asiye ablanla Mustafa abinin yanında olun dedi.